Bir bilet keselim artık o deyusa. Yarın gece gazinoda işi bitirin.
Emrin olur abi.
İşi bitirin dedikse ölmesin ha. Dizaltı çalışın. Daha çok kaymağını yiyeceğiz o itin.
Ne oldu? Vuruldun mu?
Bacağımdan vurdular.
Aa!
Merak etme, ölmem.
Çabuk, çabuk tutun. Hastaneye gidiyoruz. Merak etme canım. Tamam Abdullah.
Türkçen güzel, falso verirsen.
Ee, Ulan ulan siz de koruma olacaksınız. Buna da koruma alacaklar. Bu korumaları korumaya ayrıca koruma lazım. Tutun ulan, tutun. Aç kapıyı. Çabuk. Merak etme. Ece'nin hastanesi hemen şurada. Çabuk oraya gidiyoruz. Çabuk otur yere. Ayağını al, ayağını al. Teslim edin lan. Adamlar çakır çukur ateş ediyorlar, siz uyuyorsunuz.
Emanuel Rose'un ilk kitabında da aynı laf vardı. Erkekler bağımsızlıktan hoşlanır diye. Bunda da aynı şey. İster entelektüel, ister cahil, ister zengin, ister fakir, hiçbir şey fark etmiyor. Doğru be Hülya. Biz yanmışız. Hadi yine seninki her gün uğruyor. Bizim Ersin Bey bazen bir telefon bile açmıyor. <laughs> Ne yapayım? Dedim ya bugün izin günümdü.
Saldırganların açtığı ateşten Abuzer Kadayıf yaralanmadan kurtulurken yardımcısı Abdo lakaplı Abdullah Bayrak bacağından vuruldu.
Oh, bütün gün yattım, dinlendim, kitap okudum. Tabii kesinlikle.
Sanatçının benim sağ kolumdu. Bu şöhrete erişmemde payı çok büyüktür dediği yardımcısının tedavisi özel sağlık hastanesinde
Tabii tabii. Bir dakika Hülya.
Ulan ulan siz de koruma olacaksınız.
yapılıyor.
Buna da koruma alacaklar. Bu korumaları korumaya ayrıca koruma lazım. Tutun ulan, tutun. Aç kapıyı. Çabuk. Yani elhamdülillah benim ele düşmanım falan da yoktur. Neden oldu? Ben de anlayamadım.
E, kısa bir süre önce de arabanızı havaya uçurdular.
He, uçurdular, uçtu. Araba uçar mı? Uçak olsa neyse ama <laughs> uçtu işte. <laughs>
Sizce bütün bunlar rastlantı mı? Ortalıkta bir takım söylentiler var da.
Söylenti olabilir. Söylenti her zaman olur. Neden? Çünkü meyve veren ağacı taşlarlar. To be or right to be.
Peki bu olayların sizce siyasi bir boyutu olabilir mi?
Benim siyasetle alakam yok kardeşim. Yani o parti senin, bu parti benim, bende yok. Bende ne var? Bende kardeşlik var. Bende ne bileyim arkadaşlık var. Yani hepimiz elhamdülillah Müslümanız. Hepimiz bu vatanın çocuğuyuz. Aynı bayrağı tanıyoruz. O zaman kavga niye?
Peki mafyanın bir ilgisi var mı?
Yani mafyanın ilgisi olabilir çünkü memleketimizde mafya, siyaset, ticaret altıgeni var biliyorsunuz. Fakat siyasette demokrat olmak lazım. Yani bir insan sağcı da olabilir, solcu da olabilir. Saygı duyacaksın adamın fikrine, değil mi? Şimdi ben acılı ezme seviyorum, sen sevmiyorsun. E şimdi yiyeceksen diye dayatmak olur mu yani? Saygılı olmak lazım.
Peki babaların işi olabilir mi?
Vallahi bana baba baba sökmez kardeşim, ben de babayım. Ben beş yüz kişiye ekmek yediriyorum. Devlete de vergimi takır takır ödüyorum o kadar.
Peki bu olaylar hakkında sizin yorumunuz nedir?
Vallahi bende yorum yok. Neden yok? Çünkü yorum çok. O diyor eyle, bu diyor böyle. Yani eyle de olur, böyle de olur. Ama ne demiş atalarımız? Lüzumsuz yere konuşma ki adama saysınlar. Yani diyor ki lüzumlu yere konuş diyor adam, seni diyor adama saysınlar demiş. Anlatabiliyor muyum? Hadi bakalım bugünlük bu kadar. Dağılalım arkadaşlar.
Arkadaşlar lütfen.
Kolay gelsin, sağ olun.
Arkadaşlar lütfen.
Bu işin sonunu çok merak ediyorum Abdullah. Bence bu işin sonu hiç iyi değil. Hiç iyi değil.
İyidir iyi.
Acı veriyor mu acı? <laughs>
Geçmiş olsun Abdo.
Sağ ol bacım.
Hoş gelmişsin bacı.
Merhaba Ersin.
Ece bir dakika beni dinler misin? Ece? Ece diyorum. Hiçbir şey düşündüğün gibi değil ya. Yani ne düşünüyorsan?
Dilinizden anlamıyorum Bay Kadayıf.
Aa, merhaba Abuzer Bey. Sağ olasın kurban.
Ha işte şöyle Abuzer Kadayıf. <laughs> İsme bak, Abuzer Kadayıf. Niye kandırdın beni? Niye?
Gel benimle. Gel canım.
Neden yaptın bunu Ersin? Hala bir şey söylemeyecek misin?
Neden olduğunu sana anlatabilmek için bir yere gidiyoruz hayatım.
İyi ama nereye gidiyoruz?
Merak etme, çok uzaklara değil. Şehrin göbeğine gidiyoruz. Çünkü onlar gizli saklı bir yerde değil. Onlar ortada, ortada ama gören yok.
Bilmece gibi konuşuyorsun. Kimlerden söz ediyorsun sen?
Sorun olduğu henüz resmen saptanmamış bir sorundan söz ediyorum.
Ersin, biz buraya niye geldik? Senin bunlarla ne işin var?
Benim bütün işim bunlarla Ece. Ben tüm bu soytarılığı sadece bunlar için yapıyorum.
Nasıl yani?
Bunlar, bu yavrular sokak çocukları Ece. Bunlar tinerci, bunlar madde bağımlıları. Bunlar uyuşturucu bağımlısı. Bunlar dileniyorlar, bunlar hırsızlık yapıyorlar, bunlar insan öldürüyorlar. Bunların hiçbiri okumamış. Bu yavrular büyük kentlerin gelecekteki belalıları. Bunların kurtarılması gerek. Bunların siteye yeniden kazandırılmaları gerek.
İyi ama bu devletin işi.
Devletin çok işi var. Bizler de bir şeyler yapabiliriz. Örneğin onlara barınacakları bir yer yapmak, onların eğitimlerini sağlamak, geleceklerini garanti altına alabilmek için onlara bir meslek kazandırmak.
Yani sen türkücülüğe bu amaçla mı başladın? Filmler, kasetler, talk show, şan şöhret kazanılan bunca para hepsi onlar için mi?
Tabii çok para kazandım. Olağanüstü para kazandım. Ama inan bana hepsini onlar için harcayacağım.
Ersin, seni seviyordum ama şimdi daha çok seviyorum. Sen müthiş bir insansın. Canım benim.
Canım.
Sığınacak kapım mı var? Tutunacak dalım mı var? Hayatıma kastın mı var? Yapma böyle, gözün seveyim.